Şimdi V A R çalışmalarımızın ikinci günündeyiz. Hava düne göre bir tık daha kapalı. Altyapı ve kameralar hazırlanıyor şu anda. Genç hakem arkadaşlarımız futbol toplarını alarak ısınma ve ön hazırlıkları yapıyorlar şu anda. Hakem kurulundan bazı hocalarımız da son kontrolleri yapıyorlar ve direktifleri veriyorlar. V A R çalışmamızın ikinci gününde pozisyon çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle sahada üçüncü bölgede beş altı pozisyon üzerine V A R çalışmalarımız devam ediyor. Kenarda da hocalarımız değerlendirmelerini kendi aralarında yapıyorlar.
on sekizlere dedim veya daha küçüklerin daha fazla çıkmışlar yani. Hesabı yapıyordu.
Penaltı yapılıyor. on lira eksik yapıyorsa oradan on sekiz maçlarından.
Hocam şey belki U on dört şeye çıktıysa oradan
Ha.
Süper Lig orta hakem hocalarımıza yardımcı olan kıdemli tarafta Muhammed Metin Taş.
U on dört
Uzak köşede ise Yücel Alkaşi.
Abi bir de bak eksik şöyle yap. Eğer maç girilmese ağzına bak. Parasal anlamda yani eksik olmaz diyor. Sistem zaten şöyle. Adamın daha önce o sahada
V A R eğitimlerin ikinci gününden herkese merhaba arkadaşlar. Hakemlerimizin eğitimi biterken genç hakem arkadaşlarımız da çift kale minyatür kale maç yapıyorlar şu anda. Düne nazaran hava daha kapalı ve esiyor. Saatimiz üç buçuk sularında. Temas yok arkadaşlar. Avutla başlar. Yedek topunuz yok mu? Sağda fazla top var. Sağlam esiyor.
Hava buz gibi.
Dereceye kadar gelen bir sıcak bir bir eşliğinde çift kale maç devam etmekte.
Şimdi Semih. Verdi pasını Yücel Alkaşi. Ondan Ozan'a. Karşılayan on dört numara. Semih tekrar. Vurdu, korner. Korner, temas var. Yo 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 arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar temas var, temas.
Hocam var var var.
Çal dedi. Ne çalıyor abi ya? Murat abi senin elin
Hmm.
hırçın oldu.
Şu şey Nizami sağ. Nizami Nizami. Şeyleri çünkü çizgilerden belli kenar. dokuz on beş çizgilerinden falan. Nizami.
Süper Lig'de bu sahalardan mı oynuyorlar? Buradalar.
Ama şimdi şöyle bir standart var. Nizami'nin darı var, büyüğü var. yüz beşlik saha var, daha küçük saha var mesela.
Mesela daha küçüktür değil mi ama?
Bu alt sınırlarda.
Daha bizim İstanbul'daki büyük oluyor.
Bülent Hoca geldi. O sırada da hocalarımız. Çay mı arkadaşlar? Afiyet olsun. Muhammed hocam, bir çay da ben alabilir miyim? Hava soğuk. Bizi düşünen hocalarımız termosla birlikte çayları da getirdiler. Afiyet olsun arkadaşlar. Teşekkürler Muhammed.
Basın beyler, basın beyler, basın beyler.
<laughs>
İzin olmadan, izin olmadan olmaz.
Sen telif de de bakayım bak ne oluyor.
Çay, şeker.
Çay ver amına koyayım. Çay içeyim.
Ve ikinci günün sonunda süper hakemlerimiz soğuma antrenmanlarını yapıyorlar.
Bak abi hadi. Birinci grup bitti, ikinci grup devam. Hadi bak burada fazla sular var arkadaşlar. Bak burada fazla sular var. Sürahi var. Sürahi var.
Kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Tabii ki videomuzu beğeniyorsanız şimdiden çok teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.